Arkadaşlar benim tertibim ağaca çıktı. Şimdi dutları dökeceğiz.
Başladı tut ekmeğe.
Bak bak şimdi bak. Bak. Hay maşallah. Hay maşallah.
Ekmeğe sen bak.
Bekmez olacak bunlar. Kara dut pekmezi. Vur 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 vur. Vur komando.
Şuraya bak.
Vur ayakla ayakla. Şifa deposu arkadaşlar, bu şifa deposu. Birazdan bu ağaçları bitireceğiz. Ondan sonra pekmez kaynamaya başlayacak. Yarın, yarınmış.
İyi, sizi sormalı.
Oo, dutlar dökülüyor dutlar.
Oo.
Mis gibi.
Biz iyiyiz.
Pekmez mi olacak ana bundan?
Evet. Karadut pekmez olacak.
Var mı daha dökülecek?
Var var var.
Bu büyük ağaçlar döküldü mü?
Hmm. Sözde döküldü.
On gün sonra ne tut kalır ne bir şey kalır.
Oo maşallah maşallah.
Ona vur Baki abi.
Heh, arkadaşlar bir ağacı daha döktü benim tertibim.
Emrah şunu görüyor musun? Ha şuraya eriye bak.
Şimdi yaprakları ayıklayacağız, onu bir tekneye dolduracağız.
Benden kes diye ne diyeyim ya. Eriyor.
Baba kesme.
Ondan sonra diğerlerinin yanına koyacağız.
Şey çıkıyor böyle.
Ben diğerlerini de göstereyim. Şu ana
İki çal var, birisini keseyim diyor. Yok ben bir tane.
şöyle bunlar doldular. Bir tane daha. Şunu da herhalde doldurur. Getireyim mi?
Oo tekneyi verin.
Arkadaşlar.
Oraya bırak, oraya bırak, orada dursun.
Ucunu şey yapayım değil mi?
Yok kaldır yok. Şunu da bakacak mısın?
Yine bayağı bir
Nazım bayağı sökebildim, bayağı büyük hadi. Bunlar abi bu kadar çıkmaz.
Haydi.
Bak bir tekne tutmuyor daha.
maşallah buna.
He.
Bir ağaçtan bir tekne.
Buna şey.
Haydi haydi haydi.
Ya bırak. Ama ya bırak içeri. Ha dur ya, habire yerlerine duruyor.
Yerlendir yerlendir.
Abi da kurumuş.
<laughs>
Dikkat et Baki abi.
Kesecek bunlar, kesecek. Abi da kurumuş. Ha buna bir vurayım ama.
Havuna vur havuna.
Vur. Bak, vur. Tamam, tamam, tamam. Yok, yok, yok.
<laughs> Boşa gitti boşa. Hanımlar ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Allah niyetlerinizi kabul etsin.
Amin.
Şimdi kaç tane? Altı tane şeyden mi ağaçtan? Altı tane ağaçtan bir, iki, üç, dört. Bu da dört buçuk diyelim ama bu seçilecek değil mi? Bunda artık şey yapanlar vardı, acı tat vermesin diye.
Kuru var, kuru var. Zehir gibi.
Kurumuş onlar zehir gibi yapar dut pekmezini. Bu artık dutun sonuna doğru yaklaştığı için normalde bu tam kapasiteli olsa on tekne falan çıkar herhalde altı tane ağaçtan ama artık Temmuz'un başı, dudun da sonu geldi. Yarın, yarın mı kaynayacak? Yarın kaynatacağız arkadaşlar. Orduca söyleyelim. Şunlar bayağı büyük büyük ama işte şeyi belli yani. Aa, uğur böceği de var. Uğur böceği var. İçinde kiraz böceği mi var? Kiraz böceği de var. Evet arkadaşlar, görüşürüz.